Herkese merhaba. Statik soru çözümleri yapıyoruz. Konumuz düzlemde denge. dört yüz kilogramlık sandığı şekildeki konumda dengede tutabilmek için P kuvveti en az ne olmalıdır? Evet, düzlemde denge problemi çözeceğiz. Bir tane B bileziğine dört tane kablo bağlanmış. Kabloların birine sandık bağlanmış, birine P kuvveti uygulanmış, diğerleri de tavana ve duvara bağlanmış. Açılar da verilmiş. altmış derece, otuz derece. P kuvvetinin alabileceği en düşük değeri bulmamız isteniyor. Şekildeki konumda dengede tutabilmek için P kuvvetinin alabileceği en küçük değeri bulmamız isteniyor. Şimdi serbest cisim diyagramı çizelim. Neyin dengesini inceleyeceğimize karar verelim. B bileziğinin dengesini inceleyeceğiz. B bileziğinin dengesini inceleyerek bu problemi çözebiliriz. B bileziğine kablo kuvvetleri etki ediyor. Ağırlık kuvveti, P kuvveti, C kuvveti, A kuvveti. Açılar verilmiş. O halde bu problemi çözmeye geçebiliriz. Bakıyoruz, denge kategorisi bir noktada kesişen kuvvetler kategorisi. Denge kategorisi bir noktada kesişen kuvvetler kategorisi olduğu zaman bağımsız denge denklemi sayısının iki olduğunu biliyoruz. Burada ise bilinmeyen sayısı üç tanedir. O halde ne yapacağız? Bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazlaysa o problemi çözemeyiz. Fakat burada problemde şöyle bir veri var. Deniyor ki P kuvveti en az ne olmalıdır deniyor. O halde bu bilgiden faydalanarak bilinmeyen sayısını düşürebiliriz. P kuvveti büyük bir değerde uygulanmış olsun. Sistem bu şekilde dengede durur. Fakat biz gittikçe azaltalım. P'yi azaltalım, azaltalım, azaltalım. Tam kritik bir değere geldiği zaman artık A kablosundaki kuvvet sıfıra düşer ve B'deki altmış derece büyümeye başlar. İşte biz P kuvvetini daha fazla azaltırsak altmış derecenin büyümemesi için o değerde tutalım. Yani P'yi minimum değerinde tutarsak, minimum değerine getirirsek A sıfır olur. Dolayısıyla bilinmeyen sayısı ikiye düşer. Biz zaten sadece P kuvvetini bulmak istiyoruz. C'yi bulmamız gerekmiyor. Fakat istersek onu da bulabiliriz. Neyse biz P'yi bulalım. Sadece P'yi bulmak istiyoruz. Dolayısıyla C'ye dik olan bir doğrultuya iz düşüm alırsak yazacağımız denge denkleminde C yer almaz ve oradan direkt olarak P'yi buluruz. C'yi Y ekseniyle çakıştırırız. X ekseni C'nin doğrultusuna dik olur. Dolayısıyla toplam Fx eşittir sıfır denkleminden P'yi direkt olarak bulabiliriz. Yazalım.
P'nin iz düşümü pozitif, P sinüs otuz. Ağırlığın iz düşümü negatif. Onu da karşıya yazıyorum. W sinüs otuz. Bunlar birbirine eşit. P sinüs otuz W sinüs otuza eşitse o halde P de W'ye eşittir. Yani P kuvveti ağırlık kuvvetine, sandığın ağırlığına eşittir. Sandığın ağırlığını da bulabiliriz. Çünkü kütlesi verilmiş. Yerçekimi katsayısını da biliyoruz. dört yüz çarpı dokuz nokta seksen bir Newton eder. Bu çarpma işlemini yaparsak P eşittir üç bin dokuz yüz yirmi dört Newton sonucunu elde ederiz. Demek ki P kuvveti en az bu kadar olmalıymış. Bundan daha büyük olursa A da değer alır. A B kablosunda ortaya çekme kuvveti çıkar ve yine de denge bozulmaz. Bu konumda denge korunur. Fakat bu değerden daha az olursa ne olur? altmış derecelik açı büyümeye başlar. A yine sıfır olur çünkü bir kablo itemez. A'daki değer değişmez ama altmış derece büyümeye başlar. altmış derecenin büyümemesi için, altmış derecenin o konumda kalabilmesi için P'nin en az üç bin dokuz yüz yirmi dört Newton olması gerekir. Şimdi bu problemi bir de alternatif yollarla çözelim. Burada ne var? A kuvveti sıfırsa elimizde üç tane kuvvet var. Bu üç kuvvet bir noktada kesişiyor. Bu üç kuvveti kesişme noktalarına getirelim. Aralarındaki açılar biliniyor. Bir tane bilinen kuvvet var, iki tanesi bilinmiyor. İkisini de bulabiliriz fakat bize sadece P lazım. P'nin karşısındaki açı yüz elli derece, ağırlığın karşısındaki açı yüz elli derece. Açılar eşit. O halde P bölü sinüs yüz elli eşittir W bölü sinüs yüz elli. Yani P eşittir W. Açılar eşitse kuvvetler de eşittir. Buradan da P'nin üç bin dokuz yüz yirmi dört Newton'a eşit olduğunu, ağırlığa eşit olduğunu görüyoruz. Bu sonucu elde ediyoruz. P kuvveti en az bu kadar olmalıymış. Geçelim başka bir alternatife. Elimizde üç tane kuvvet var. Bu üç kuvveti ucuca eklediğimiz zaman başladığımız yere geri gelmeliyiz. Yani bileşkenin sıfır olması lazım. Madem ki bu sistem dengede, o halde bileşke sıfırdır. Dolayısıyla başladığımız yere geri geliriz. Evet, bu üç kuvveti ucuca eklediğimiz zaman ortaya çıkan üçgen ikizkenar üçgendir. Ortaya çıkan üçgenin ikizkenar olduğunu görürüz. Çünkü açılar otuzar derece. P kuvveti ile C kuvveti arasındaki açı da otuz derece. C kuvveti ile ağırlık kuvveti arasındaki açı da otuz derece. O halde bu üçgen ikizkenardır. Yani P kuvveti W kuvvetine eşittir. P kuvvetinin W kuvvetine eşit olduğunu bu yolla da görüyoruz. P kuvveti en az üç bin dokuz yüz yirmi dört Newton olmalıymış. Hoşça kalın.